Emin misin sevindiğinden?
Şu tüpü ver tüpü.
Hangi tüpü?
Şu tüpü.
Ya elini uzatsan alacaksın dede, neyin karizmasını yapıyorsun? Hangi tüpü?
Bu tüpü. Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hop. Bu hareketi de bilimle açıklayabilirim.
Peki dün gece bana yaptıklarını nasıl açıklayabilirsin?
Bilimle.
Hmm, onu ben bir bileyim de. Arkadaş ya adamın kafası günde iki saat yerinde, o yerinde olduğu zaman da zehir zehir. Keçi boynuzu gibi adam, yemin ediyorum.
As ma yap abisi. Ay dede olmasa bizi olaya dahil edecek kimse yok. O değil de işte kendi ilim irfan yuvamıza babamızdan gizli giriyoruz ya.
Harbiden arkadaş ya. Kahvede ne güzel bakıp bakıp duruyorduk. Buraya getirdiler sırf biz karışmayalım diye ya.
Ah, bu sefer olacak. Bu sefer olacak Tahsin. Tut elimi.
Kafa gitti, kafa gitti. Sen şimdi idare et. E Tahsin Özdemir hadi.
Abi sen ne diyorsun? O benim hayatımdaki en büyük kabus ya.
Tahsin!
Oğlum hadi adamcağızı moddan çıkarma. Babacığım, babacığım niye bir şey söylemiyorsun lütfen?
Ne Tahsin, Tahsin, Tahsin adam bırak şu elimi.
Bu ne böyle? Ben sana bunu...
Böyle mi öğrettim ben sana bunu?
Bu... Bir dakika, terbiyesizlik yapma, konuşuyorum. Aramıza girme. Ben sana bunu böyle mi öğrettim ha? kırk yıl bilimle uğraşmışsın, pis kimi öğrenememişsin daha lan. Beceriksiz adam. Bana bak, sana bir laf ederim, yemin ediyorum dolmuş fıkrasında finaldeki küfre maruz kalan kadın gibi kala kalırsın ha. Terbiyesizlik yapmayalım şimdi, doğruya doğru konuşalım. O saçına da bir fön çektir dede. Öyle çok yakışıyor sana.
Sen şimdi kendini oraya mı verdin Metin?
Verdim sanki biraz.
Tahsin?
Efendim kardeşim?
Bizim yapacağımız araba ikiz miydi yoksa müstakil miydi?
Ha onu ben bilemem, onu hanıma sor.
Yaşar abi bizim araba tüplüydü. Yalnız yangın tüplü. Köpükle çalışıyor.
Hadi işine dön bakayım. Dön işine! Goy goy yapma, işine dön.
<laughs> Ne oldu lan, ne oldu? Yine mi dışladılar oğlum size?
Arkadaş tam babamla ortak paydada bir şeyler yapacağız dedik. Heves ettik. Siz hiçbir şey ellemeyin diyorlar bize ya. Sizin istediğiniz gibi olacak. Siz karışmayın. Allah Allah.
Bak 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 görüyor musun Turgut? Resmen ötekileştirmişler. A B kapısında bekleyen az gelişmiş ülke muamelesi yapmışlar. Hırpalamışlar lan çocukları. <laughs>
Lan Sezai, gökyüzündeki bulutlar gibisin lan. Sana her bakışımda başka bir şey görüyorum. Hatta seni şu an nasıl gördüğümü istersen çizerek anlatayım Sezai.
Ya abi üsteleme ya. İstediği bu ya. Üstüne gitme şunun. Keyfi yerine geliyor ya.
Keyif, keyif mi? Keyif. Keyfim yerine geliyor lan. Keyfim yerine geliyor oğlum. Keyfim yerine gelsin istesem seni bıyıksız alay ederim. <laughs>
Beni bıyıksız halay mı edersin?
Bay, hayal ederim. Bıyıksız hayal ederim seni ya. Dilim sürçtü.
O dilin değil dişin olmasın lan.
Yok işte ağzımda bir şeyler kamaştı ya.
Sezai Metin'i bıyıksız halay ederim dedi. Dubunu düşüneyim. <laughs> Gözümü kapatayım anam. Çikinez.
Ya arkadaş biz kendi dükkanımızda niye rahat edemiyoruz ya? Niye yalnız kalamıyoruz ya? Niye her yemek açtığımızda yağmurdan sonra çıkan şemsiyeci gibi, derbi maçı öncesi çıkan bayrakçı gibi, zafere ulaşmış gerdekten çıkan damat gibi niye siz bir anda burada bitiveriyorsunuz ya? Estağfurullah.
Ya Metin çok ışırdatıyorsun. İnsanı cezbediyor. Ya şu şeritinden tutup açsan bu kadar ses çıkmayacak ya abucum ya.
İşte kümülüs böyle oluyor, kümülüs böyle oluyor. Turgut abi bak söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum. Sen de dükkanın telefonunu buraya yönlendirmişsin. Gün aşırı arıyorlar abi.
Çilingir soruyorlar ya.
Çayları getirdim usta.
Adam çayları da buraya yönlendirmiş ya.
Hadi hadi.
<laughs> Yavaş ye lan. Lan yavaş ye, öleceksin lan, nefes al lan. Yemin ediyorum N T S C televizyon gibi saniyede otuz kare götürüyor ya.
Yediğinde gözü var yemin ederim.
Bir dükkanı terk edebilirsek abimle durum değerlendirmesi yapacağız. Hadi yalnız kalacağız. Hadi. Efendim baba.
Ne olur?
Alternatör lazım.
Buluruz buluruz.
Ha evet bulabiliriz. De sen niye buradan soruyorsun babacığım? Duvarın arkasındasın. Biz oraya gel gelmeyin diyorsunuz. Hı hı. Benim annem senin karın zaten baba, bir sıkıntı yok. Tamam. Peder Bey'e alternatör lazımmış abi.
Aa, adam o.
Hı, ya şansı.
Ana.
Hı.
Sezai. Ne diyeceğim ya? Senin tamirhaneden illa çıkma bıkma bir şeyler bulunur.
Şu tipe bak be. Şu yakışıklılığı kessen tövbe. <laughs> Charlie'nin meleklerindeki Charles. <laughs>
Ya. Buluruz buluruz. Buluruz da bundan benim çıkarım ne? Hı? Hani benim çıkarımı göremiyorum. Bana çık diyorsun sen.
Ya sen bize bir yardım et, illa sana bir faydamız dokunur.
Dokunur, dokunur. Bunların herkese faydası dokunur. Değdireceğiniz illa. Hadi gidelim Turgut. Doyduk doyacağımızı, yedik yiyeceğimizi, aldık alacağımızı. Aa.
Üsküp'ü alsana abi biraz.
Aldım aldım. Ya. Aslında bu yaptığım tamamen bir öz eleştiri. İnsan hayatta her şeyi başaracak diye bir kural yok. Ben de ilk çocuğu yaparken galiba biraz olaya veremedim kendimi. Tam anlamıyla konsantre olamadım. Böyle yalap şalap şap bir şey çıktı ortaya.
Annemin soktuğu lafı döndürüp dolaştırıp oğluna soktu ya. Abi şu feyz almadaki hevesini mesleğinde kullansan da bir kendi arabamızı yapsak ha, ne diyorsun?
Benim oğlanda bir sıkıntı var.
Yok canım.
Var var.
Yoktur ya.
Var. Okul hayatı boyunca din kültürü ve ahlak bilgisi dersinden sıfır aldı. Lan besmeleyi çekene zaten on puan veriyorlar. Bu onu bile diyememiş, bismillah demiş. Alamadı o puanı da.
Ne diyorsun sen ya? Adını soyadını doğru yaz, zaten beş puan veriyorlar lan.
Benim soyadım ne?
Yalnız.
Yalnız. N, L'den önce geliyor. Yalnız. Bu ismini yazdırmaya gitmiş. Bu yalnız değil. Yalnız demiş, düzeltmiş. Hayatında bir defa doğru bir şey yaptı, onu da yanlış zamanda yaptı. O puanı da alamadı tabii.
Herkesin bir çilesi var Sezai abi. Seninki de bu demek ki.
Hayır bir de ayarsız. Okul müdürü velini çağır demiş. Dün gece aradı beni bu. Buyurun dinliyorum dedi. Sen aradın dedim. Kimi dedi? Beni dedim. Sen kimsin dedi. Ben Sezai dedim. Tanımıyorum öyle birini dedi, kapattı.
Babanım deseydin ya lan.
Dilim varmadı lan.
Neyse ki sevimli be abi.
Neresi sevimli lan? Neresi sevimli? İnsan gibi yiyor, at gibi sıçıyor. Günde on yedi saat uyuyor.
Eh.
Geçen gün bunu unuttuk, tatile çıktık. Üç gün sonra geri döndük. Suratıma baktı. Ekmek bitti dedi. Hani neredesiniz? Neden beni götürmediniz? Tatile nereye gittiniz? Su sıcak mıydı? Hava güzel miydi? Yok.
İşte ilk öyle günah olmaz derler. Sezai ileride açılırsın yani. Ustalık eserin böyle olmaz diyelim. Ne diyelim yani?
Sezai abi. Konuyu diyorum alternatöre bağlayacaksın diye beklemiyor değilim ama...
Hadi kapının önüne çıkalım şimdi, bu kahveyi maveyi bulamaz bu tosuncuk.
E hadi.
Şu alternatörü şey yapalım, konuşacağım.
Aa geliyor bizim Mobidik. Bunun velayeti yüzünden anasıyla boşanamadık biz. Ben diyorum ben istemem, anası diyor ben istemem. Baba! Hocaları bunu sevin yoksa gelip her gün bizi dövüyor dediler. Biraz sevgi göstereyim. Gel oğlum gel. Gel babana gel. Baba! Tutturamadım baba. Neyi tutturamadın lan? Ha? Neyi tutturamadın oğlum? bir yetmiş kol aralığım var lan benim. Ee? Bu ne lan? Bunlar ne lan? Bu ne bu? Bu ne bu? He? Delgeç mi oğlum bu? Hadi içeri, amcalar gelecek yavrum. Hadi içeri geç hadi. Mutfak nerede? Mutfak nerede mi? Gir içeri, mutfağı bulursun. Hadi geç.
Sezai, bunun sesi. Bismillah. Sana mı benziyor lan?
Ulan kesilen çalışmayan uzvu anlatırken Bismillah derler Ali. Sen benim sesi anlatırken mi diyorsun? Benziyor işte.
Nasıl lan?
Oğlum benziyor işte ya. Kimi babasının gözünü alır, kimi burnunu, kimi kulağını, kimi huyunu alır. Benim mal olan da komple sesimi almış işte.
Halbuki açık büfe, seçmeyeni al.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Sezai abi sesini almış da diğer taraflarda biraz yardım etmişsin sanki. Her şeyi kendi imkanlarıyla yapmamış çocuk.
Sezai, bak dünya ahiret bacım olsun. Senin hanımın da kaşı gözü yerinde aslında biliyor musun? Ya kadıncağız hiçbir kromozomları aktaramamış. Ya da demek ki sen crossing over kısmında hanımı bayağı ezmişsin. Bildiğin fark atmışsın lan.
Heh? Nihayet konu bilime geldi. Benim oğlana bilim ödevi vermişler, project.
Ne lan?
Proje, proje. Normalde proje olarak tekerleğe getirse ben sınıfı geçiririm dedi hocası ama müfredat varmış. Bu oğlana proje yapacaksınız.
Sezai abi biz buna neyin projesini yapacağız? Bu zaten proje olmuş lan.
Mucit değil misiniz oğlum size? Yapın bir şeyler işte. Yapın bir şeyler, sonra da gelin alın alternatörü. Oğlan size emanet. Hadi eyvallah, ben gidiyorum.
Şişt, tamam oğlum. Hadi, hadi tamam hallettik biz hadi. Hadi. Kitledi ya lan.
Yemin ediyorum oğlan Şerif abinin Benjamin Button versiyonu ha. Şu hallere bak abi.
Kündeye getir, kündeye. Sık, sık.
Ali buyur, çay getirdim sana.
Sağ ol dede. Ellerin dolu ya, sen şuraya koyuver. Gitti mi lan? Sağ ol dede.
Karakuriler köşeye sıkıştı, çıkamıyorlar abi. Oğlan devrelerdeki renkli diyotları sökmüş mahallenin bebelerine bonibon diye satmış diyorum ya.
Abisi sakin. Şunu bir halledelim, çilemiz bitecek. Evet.
Abilerim,
Ne oldu lan?
Annem galiba bunalımda, bir şeyler yapmamız lazım.
Ne demek bunalımda? Bunalım ne lan?
Bunalım işte. Aman illa depresyon mu diyeyim, havalı mı olsun yani?
Nereden biliyorsun bunalımda olduğunu?
Şöyle oldu.
Sen bizim kızımız değilsin. Biz seni cami avlusunda bulduk. Oradan buraya getirdik.
Öyle deme anne ya.
Sen bana hiç benziyor musun? Niye? Çünkü biz seni camide bulduk.
Anne!
Pes et, pes et. <laughs>
Durum bayağı vahim demek ki.
O kimyacı yok mu kimyacı?
Kaltak.
O kadının gelmesini annem kaldıramadı.
Şıllık.
Bir de kadının iyi yemek yapması son noktayı kodu gitti.
Abisi o zaman bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım. Metin sen Feyyza'yı da al. Annemin moralini yerine getirecek güzel bir şeyler bulun. Yoksa fazı veririm bak. İyileştirin oğlum kadını.
Ben gelemem ki.
Niye lan?
Hilmi Bey çünkü beni bugün benzinliğe çağırdı.
Senin bugün izin günün değil mi kız?
Evet abi.
O özel sektörün işte Allah belasını versin. Kanamici Hilmi, vampir Hilmi.
Abi ya ben de işe gitme falan diyeceğim zannettim.
Abisi onu henüz diyemiyorum. Kısmetse nasipse seneye. Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Benzinliğe gidiyorsun. Sen de anamın yanına Metin.
O zaman ben de bu çayı fondipleyeyim, hiç ziyan olmasın.
Pilav mı oğlum bu arkamdan ağlayacak?
Bu ne be?
Adam bildiğin deccal. Kim derdi ki Sezai abi bir gün dünyanın sonunu getirecek?
Ya çocuklar, omzum çıktı galiba.
Tahsin, Yiğit dışarıda seni istiyor.
Beni mi istiyor?
Seni istiyor.
Gösteririm ben ona şimdi.
Ye aslanım ye. Ye, bundan sonra sana karada ölüm yok. Ye paşam, ye yiğidim.
Feyyza, bugün Sezai abinden acayip elektrik aldım biliyor musun? Ne yaptın kız? Hallettin mi işlerini? Nasıl geçti günün?
Ha bugünüm mü?
Ha.
Bugün işte rutindi. Yani normal bir gündü. Hayat hani rutinlikler ve normallikler üzerine kurulu değil mi yani? Abi sen annem olayını ne yaptın?
Ha. Ne yapacağım? Ee, şey yaptım onu ben ya. Ee, işim çıktı işim.
Oğuzhan! Ne yaptın lan? Paranın kalanını alabildin mi?
Aldım ya. Aldım da ben on liranın dokuz lirasını ne alırsam bir liracı da harcadım ya. Orası nasıl para tuzağıymış arkadaş. Bütün servetimi Las Vegas'ta kaybetmiş gibi oldum.
Ah be.
Saygılar Şükrü abla.
Sevgiyle kal Oğuzhan.
Şükrü'ye hayırdır gece gece?
Sahilde bir yerde garson olarak işe başladım.
Ne? Garson mu?
Evet, patron benden çok memnun kalmış. Bugün sigortamı başlattılar Ali. Yani bugün benim hayatımın en güzel günü.
Haydi Şükriye Hanım garson olarak işe başlamış. Sen bunu kaldırabilirsin de işte ben kaldırabilir miyim ona bakmak lazım Şükriye. Evet ona bakmak lazım hemen. <laughs> Zeki.
Efendim Ali abi?
Müsait misin Zeki?
Müsaitim abi, mesaideyim, yemek molasındayım, buyur.
Abisi şimdi Şükriye ablanı senin orada meteorolojide işe sokacaksın. Biraz havalı bir mesleğin var oğlum, idare et işte. Nasıl yaparız, nasıl çözeriz bu işi?
Ali abi ben burada yedi aylık memurum abi. Daha elimi cebime sokamıyorum. Şükriye ablayı nasıl işe sokayım abi?
Bu mudur Zeki? Mahallemizin okumuş bir yere gelmiş tek evladı olarak Özdemir ailesine hayrın bu mudur abisi?
Burada çok zor Ali abi. Geçen ay bir çay istedim, hala getirmediler. Dün aradım, adam kuyrukta altıncı sıradasın diyor Ali abi.
Ağlıyor lan. Ağlıyor. Oğlum erkek adam ağlar mı lan? Kapat.
Ali abi ben elli altı K ile bağlanırken Emül'de bu kadar kuyruk beklemedim abi.
Hala. Oğlum kapat.
Çok içlendim ben ya. Akşam ne yapıyorsunuz, işiniz var mı? İçek mi?
Lan yürü git. Geri Zeki. Ee, şey yapacağız biz onu. Ayarlayacağım onu ben ya. Çözeceğim onu ben hadi.
Abi gözünü seveyim ya. Şu alternatörü Peder Bey'e bir götürelim. Hadi.
Lan.
Ne yapıyor lan bu saatte burada?
Tartışmaya gelmedim Tahsin.
Yiğit, git buradan.
Bu iş için her şeyi geride bıraktım ben. Anladın mı? Sıfırı tükettim. Sen istesen de istemesen de ben de bu işin içindeyim.
Yiğit, git dedim.
Bak benden faydalan. Size çok yardımım dokunur. Hem olaylar değişiyor Tahsin. Hepiniz tehlikedesiniz.
En büyük tehlike sensin lan. Senin ne yardımın dokunacak? Olsa olsa zararın dokunur. Bak bu işe dahil olabilmen için cesedimi çiğnemen lazım. Anlıyor musun? Cesedimi.
Oğullarını kullanmıyorsun Tahsin. Kullan onları. Sandığından çok daha büyük bir potansiyelleri var. Her hafta bir siktir etmezsen rahat etmiyorsun zaten. Görüşeceğiz. Sen istesen de istemesen de bizim kaderimiz birlikte yazıldı.
Evet. Alternatörümüz de geldi. Buyurun babacığım.
Bırak. Eve kapası tamamlandı. Artık siz de lazımsınız. Saatinizi kurun, sabah erken kalkacaksınız.
Tamam baba.
Ali, Metin. Gurur duydum lan sizle. Şu bulduğunuz şey var ya, helal olsun lan. Aferin.
Sağ ol baba.
Sağ ol baba.
Ha Ali, Oğuzhan'ın eve sığmıyoruz artık. Bir çaresini buluncaya kadar Duran amcan sizin yatağınızda yatsın. Siz de beraber yatın, tamam?
Emredersin baba.
Metin.
Efendim baba.
Artık yatağını ıslatmıyorsun değil mi?
Islatmıyorum ya. Allah Allah.
Metin.
Metin, hadi bakalım hayırlısıyla sonunda gerçekleşecek abisi.
Hı hı.
Babamla birlikte çalışacağız ya lan.
Vallahi abi içim içime sığmıyor ya. elli sekiz F yetmiş altı.
Ne dedik anlamadım.
Adam aklımda tutayım diye söyledi. Nasıl bir hakimiyet kurduysa üstümde şimdi de unutamıyorum anasını satayım.
Kim lan? Emrah mı?
Çakma Emrah.
Abisi ne diyeceğim ya? Sen niye onun gibi giyiniyorsun oğlum?
Ben onun gibi niye mi giyiniyorum? Ulan asıl o benim gibi giyiniyor.
As, ma yap. Dedeciğiz uyuyor. Geç sen böyle atar yaptığına göre. Dam mı akıtıyor lan?
Ne damı?
Ebenin damı Metin. Septirilmiş sülfürik asit. Dede işiyor ya.
Herif üzerimize septirdi ya.
Dede. <laughs> Baba ya. Biz burada nasıl uyuyacağız baba ya?
Ulan arkadaş, bilim adamlarına değer verelim. Ülke bilim insanına sahip çıkmıyor dedik dedik. İş döndü dolaştı yine dedemize sahip çıkalıma bağlandı ya.
Ay dede bak, bilim adamı açık fikirli olur. Tamam anladık. Öyle tabuları falan olmaz. Anladık ama gözünü seveyim şu peştemali kapat ya. O nedir ya? Evrenin ayıp parçacığı gibi. Nudist misin sen ay dede? Kapat!
Aa! Ah yandım! Hayatta her şeyi bilimle açıklayabilirim. Hatta bu yanmayı da açıklayabilirim bilimle. Yahu şu suyu ılıştırın.
İşte bak abisi, her ne kadar izafiyet teorisi, evrim teorisi de desek, aha bu leğenin içerisine girdiğin zaman eğindeki Ramazan dedeme benzersin. Ay dede ne oldu? Senin o izafiyet teorisi üzerine afiyet olmadı mı şimdi? Irıştırın ne lan?
Abi üzerine izafiyet kusacağım artık ya. Ya adamın üzerindeki halkalara baka baka yaşını tahmin etmeye çalışıyorum ya. Dede, ay dede, altmış dokuz doğru mu?
Hayır, yetmiş dokuz yaşındayım.
Hmm, demek ki görmediğimiz yerlerde birkaç halka daha var.
Ay dede Allah rahmet eylesin. Nereye gömek seni?
Ya tamam tamam. Yarın görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun la. Nereye gidiyorsun sen? Ay dede gözünü seveyim bak. Banyo bozuk dedin. Anam evden gönderdik. Su ısıttık sana abdest aldıracağız diye. Ya gitme dur bir ağzına burnuna su vereyim ay dede.
Yalnız ben seküler bir bilim adamıyım. Hemen giyinip gitmem lazım.
Ya ay dede gel buraya. İğne ucu kadar boş yer kalmayacak, kuru yer kal... Ay dede! Gel lan buraya.
As. Ma yap abisi. İşte bak görüyor musun? Sen ben sinirlendiğimiz zaman insan döveriz. Aha bu bilim adamları da atom bombası yapıyorlar, dünyayı havaya uçuruyorlar.
Ve saçını maçını yıkayayım senin, boş durmasın.
Tövbe estağfurullah. Üçürel mi sekürel mi lan? Sen ne biçim konuşuyorsun öyle ya? Ağzından yer alsın anne. Sakın bir daha öyle bir şey duymayacağım. Sakın. Ama şunu duyabilirim bak. Ali Özdemir'i çok seviyorum.
Veya Metin Özdemir.
Ben sizi çok seviyorum da siz beni sevmiyorsunuz. Sevseniz böyle yapmazsınız.
Ne yapmayız anne, ne yaptık ki?
Ayağıma basıyorsunuz. Çek ayağını Metin.
Ha, pardon ya. O zaman hediyesini ver de kadıncağızın morali yerine gelsin abi.
Hamiyet Özdemir, are you ready?
Yeah.
Hadi bakalım köfte var, kaptın yine hediyenin en güzelini. Al sana kart.
Ne kartı bu?
Anacığım bu Yozgat'ta belediye otobüslerine indirimli binmeni sağlayacak olan kart. Yani Yozgat.
Ne işime yarayacak bu benim?
Asıl bizim de işimize yarayacak ya. Bize birisi vermiş ki biz de sana veriyoruz. Yozgat'a işin düşünce kullanırsın anacığım.
Oğlum benim Yozgat'a niye işim düşsün?
Ya anacığım o kadar insanın işi düşmüş ki Yozgat diye bir memleket olmuş ya. Bunun Boğazlı yanı var, sorgunu var, Akdağ madeni var, gez gezebildiğin kadar.
Bana bak, siz beni niye habire Yozgat'a yollamaya çalışıyorsunuz lan?
Anne Yozgat cennette bir köşe, gözünü seveyim ya. Bir Amsterdam, iki Yozgat. Bu ikisini görmeden ölmeyeceksin.
Evet, Ren Nehri bir, Çekerek Deresi iki. Hadi biz kaçtık.
Yozgat'lı power diyorum hala. Adamı bildiğin yıkadık lan.
<laughs> Fellak Metin Efendi. <laughs> Şunlara bak. <laughs>
Ne yaptınız lan? Normalde sizin içeride şu anda ekmek arası helva yiyor olmanız gerekiyordu. Niye açmadınız ekmek teknemizi?
Ekmek teknen Titanik gibi batıyor koçero.
Tövbe estağfurullah, sabah sabah ağızlara bak ya. Oğlum sen nasıl konuşuyorsun abinle?
Sen karışma Ali. Seni severim. Bu Metin denen hıyarla bizim aramızda.
Oğlum sizin kafanız mı güzel lan? Ha? Sabah sabah çay niyetine tiner mi içtiniz oğlum siz? Nasıl laflar bunlar?
Kafamız güzel değil ama artık rahat koçero. Biz artık karşı dükkanda tesisat ustası olduk.
Durun durun. Öyle hemen düşman olduğumuzu düşünmeyin. Biz gidelim, ondan sonra düşünürsünüz.
<laughs> Ulan ne kerizler var ya.
Gençler bak, büyük laflar etmeyin. Yarın bir gün altında ezilirsiniz. Şimdi size verdiğimiz sürenin sonuna geldik. Hadi abisi.
Az bile ettik. Hatta dur bir tane daha edeyim. Ali, Metin, oğlum bu tip ne lan? Önünüzü yıkayan imam putperest olur yeminle.
Tamam lan tamam. Gidin Şerif amcanızın yanında çalışın da üç gün sonra sizi pavyona satsın, görün ebenizin gondiğini. Hadi.
Biz yaş tahtaya basar mıyız koçum? Karşı dükkan artık Şerif'in değil.
Sinan Usta, Tarık Usta. Hadi gelin de yeni dükkanınıza takılın. Adaptasyon sürecinizi çabuk atlatırsınız.
Bu ne lan? Hilmi mi aldı orayı?
Çıraklığa başladığım ilk günden beri bugünün hayalini kuruyorum. Müsaadenizle size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir. Git.
Metin! Ali! Artık muhteşem Hilmi'nin topraklarındasın. Sizi burada yaşatmam. Rım tım tınınım, rım tınınım.
Seyirciler hazır mıyız?
Evreka!